Katman sesli makale. Hemşehrimiz Cadılar. Yazan Burak Genç. Seslendiren Murat Faruk Alparslan. Mitolojik unsurlar farklı coğrafya ve kültürlerde farklı özelliklerle karşımıza çıkıyor. Doğaüstü güçlere sahip olduğu düşünülen ve kötücül özellikleriyle bilinen cadıların da bizim kültürümüzdeki karşılıkları diğer kültürlerden farklıdır. Batılı tarih, masal ve efsanelerin yansıdığı popüler kültürde süpürge üstünde uçan cadılar, esasında pek de Türk cadı tasavvurunu karşılamamaktadır. İlk çağlardan beri insanlar dış gerçekliğe karşı hikayeler uydurmuş, dünyayı anlamlandırmaya çalışmıştır. Karşısında savunmasız kalınan doğa ile mücadelede mitler toplumları silahlandırmıştır. Doğaüstü dünya, insanlığın ilk günlerinden bugüne masal ve efsanelerle dur durak bilmeden aramızda dolaşmaya devam etmiştir. Cadılar da diğer hayali doğaüstü varlıklar gibi toplumların cevap veremedikleri korkularının somutlaşması sonucu doğmuştur. Dilimize Farsçadan giren Sanskritçe kökenli bir kelime olan cadı ifadesi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de geçer. Evliya Çelebi kendinden önceki ünlü seyyahlar İbni Batuta ve Marco Polo gibi seyahat notlarına olağanüstü efsaneler yerleştirmiştir. Osmanlı coğrafyasının uzak ve gizemli köşelerinde Çelebi'nin cadılara dair bizzat deneyimlerinin olduğunu iddia ettiği birden fazla olay mevcuttur. on yedinci yüzyıl insanının cadı hakkındaki düşüncelerini ortaya koyan bu anlatılardan en meşhuru, üç yüz haneli Çerkez Petsi köyünde gerçekleşen cadıların cengi hadisesidir. Evliya Çelebi bin yetmiş altı Şevvali'nin yirminci gecesinde gökyüzünde Çerkez ve Abaza oburlarının savaştığına tanık olduğunu anlatır. Küplerin, hasırların, tenekelerin ve ölü hayvanların üzerine binmiş gökyüzünde birbirine saldıran onlarca cadının fırlattığı nesneler yere düşmekte ve çakan şimşeklerle her yer aydınlanmaktadır. Çelebi yanındakilerden her Karakonkolos gecesi bu temaşaya şahit olunduğunu öğrenir ve gördüğü vahşeti çeşitli ayrıntılarıyla anlatır. Seyahatnamenin üçüncü cildinde Evliya, Bulgaristan'da Türk köyleri arasındaki bir Bulgar köyü olan Çalıkkavak'ta kızlı erkekli yedi çocuğuna bağırıp çağıran bir cadıya şahit olduğunu anlatır. Ocaktaki külü kendine ve çocuklarına süren yaşlı kadın tavuğa, evlatları da civcivlere dönüşür. Cadıyı idrarla ıslatmak suretiyle etkisiz hale getiren kişi, "Sultanım ol karı başka soydur. Kış geceleri yılda bir kere eyle kara koncoloz olurdu. Ama bu yıl tavuk oldu. Kimseye zararı yoktur," diyerek Evliya Çelebi'ye kendini ifade eder. Türk tarihinde cadılık, Avrupa tarihinin on beş ve on yedinci yüzyıllarında görülen büyücülükle uğraştığı düşünülen dul kadınlardan ziyade hortlak özellikleri gösteren hayali bir varlığı karşılar. Öyle ki Evliya Çelebi de cadıyı mezardan çıkma ve kan emme gibi özellikleriyle tarif eder.
Doğu Karadeniz'de derlenen efsanelerde ise Balkanların, Anadolu'nun ve Orta Doğu'nun tersine mezardan hortlamak suretiyle kan emici varlıklar olarak değil, kendini baskılamak suretiyle değişim geçiren kadınlar karşımıza çıkar. Bu cadılar ya da cazılar suya batmamaktadır. Suya girdiklerinde kuyruklarının ortaya çıktığı söylenir ve yüzüne cadı olduğu vurulduğunda kendilerine gelip geceleri çocuk öldürme eylemini bıraktıkları düşünülür. Uçarak Kırım'a gittikleri ve orada toplantılar yaptıkları yönünde inançlar mevcuttur. Tüm bunların yanında Anadolu masallarındaki cadıları incelemek ve özelliklerine bakmak gerekir. Görülecek ilk özellik cadıların süpürgeye değil küplere biniyor olmasıdır. Bindikleri küpe kaçırdıkları kızları atarlar. Bazen parayla kötülük yapmaları için tutuldukları da görülür. Masallarda karşımıza çıkan cadılar genellikle kadındır. Hortlak tipinin yanında büyü yapan ara bozucu, çirkin ve yaşlı kadınlar da bu isimli anlatılarda yer alır. Göğüslerini taşıyamayıp omuzlarından arkasına atmalarıyla tasvir edilirler ve bu tasvire sıkça başvurulur. Kimi masallarda cadının bir asa ile insanları heykel gibi dondurduğu görülür. Cadının Türk kültüründeki tasavvuru Karagöz oyunundaki figürlere de yansımıştır. Küplere binerken resmedilen gölge oyunu karakterleri Batı hegemonyasındaki tiplemelerden oldukça uzaktır. Bugün cadıların bizdeki gerek tarihsel gerek masalsı karşılıklarını bilmek, öğrenmek önemlidir. Onların varlıklarını yok saymamamız, onlara doğru sorular sormamız gerekir. Tek tipleşen dünyada unuttuğumuz bu farklı renkleri tekrar ortaya çıkarmak lazım. Keza bu oryantalist cadılar sınırları aşmış ünlü Narnia serisindeki Cadise, masallarımızdaki kötücül motifleri Harry Potter'daki hortkuluklara ilham olmuştur. Katman sesli makale.